Selam arkadaşlar. Bugün salatalık ekiyoruz. Arkadaşımla. Şimdi arkadaşım kazdı arkadaşlar. Burada tohumlarımız var.
Maalesef yüzümüzü gösteremiyoruz.
Ben göstereyim de. Ama kamera öyle değil. Neyse koydum. Bir şey söyleyeceğim. Bekleyin. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Seslere bakmayın. Bahçedeyiz biliyorsunuz. Kerem! Şeyi nereye koydun? Şu bilgi not gibi bir şeyini. Kitapçığını nereye koydun?
Ne?
Kitapçığı nereye koydun?
Kitapçı şuradadır.
Şurada mıdır? En son oraya mı bıraktık ya?
Oradadır, şuradadır.
Ha arkadaşlar bir de biz buraya ektik. Şey olsun diye oraya ekiyoruz.
Garanti olsun diye.
Ha evet garanti. Ama
Garanti BVMA.
ana bir TL.
Arkadaşlar bir TL'yi boş verin ya. Hadi dikiyoruz bir TL'yi. TL, TL. TL, TL.
Nerede?
TL de TL'dir.
Kanka şey yok. O olmadan biz video çekemeyiz.
Ne?
Durun. Arkadaşlar buradaymış. Gözümüzün önündeymiş. Şunu hemen açalım. Okumaya başlıyorum.
Açılır mı açılır?
Ha, açılır mı?
Ha, açılmış.
Heh, burada.
Ekeyim mi? Gel göster arkadaşlarımıza.
Ek. Ah tamam. Arkadaşlar burada. İşte. 3 tane koy kanka yeter.
Kaç tane?
3.
Tamam.
En az 2-3 diyor çünkü. Ama biz en azı koyalım. Tamam. Burada koyduk. Şimdi gübreye ihtiyacımız var ama gübre yok. Neyse arkadaşlar biz hazırız. Şuradan bakalım bakın ne diyor. Salatalık bunları geçelim. Her bir viyole.
Da biz 6 tane koyalım ya.
Kanka saçmalama.
Tamam 4 tane koyalım. 5 tane koyalım.
Kanka 4 tamam yeter.
5.
Tamam şimdi kanka. Şunu bir tut.
Niye ben tutuyorum abi?
Çünkü gübre alacağım. Kanka kaşık nerede? Kaşık burada.
Burada Ali.
Kaşık. Burada kaşıkla kazıyoruz. <laughs> Biraz gübre alacağız. Ne kadar olduğunu bilmesek.
Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazın.
Bu benim fikrim değildi. Sadece.
Öyle size söyledim arkadaşlar.
Aldık gübre. Bu arada bu ne gübresi? İnsan gübresi değil tabii ki. Ne gübresi sizce? Yorumlara yazın. Videoyu durdurun. Gözü artalım. Ve kanala abone olun.
Videoyu durdurup aşağıda linke basıp abone olmayı da unutmayın.
Aynen öyle. Ben de onu diyordum işte. La çok zor. Heh, geldim.
Bu reklam değildir. Kendi kanalımızdır.
Evet. Ara sıra arkadaşlarımla video atacağım. Hatırlıyorsunuz Aybaş'la atmıştım. İsmini söylemiş miydim? Söylemiştim evet. Niye söylemeyeyim ki? Bu arkadaşlar 5-10 gün sonra bakacağız çünkü öyle diyor. 5-10 gün sonra yapacakmışız.
Tamam.
Öyle bence.
Şu kadar yetmez. Bir şey söyleyeceğim. Biz diğer salatalığı galiba gidiyor bir de.
Diğer salatalık olmayacak bence.
Olur ya. Yeterli gübre sayısı zaten fazlasını aşmış.
Biz çok gübre koyduk bence.
Biraz fazla gübre koyduk biz. Neyse geri kalan toprakla halledelim.
Gerisini toprakla hallederiz arkadaşlar.
Hı hı.
Biz baba proyuz.
Evet. Aynen.
Ama bizi karşılaştırma yapın. Karşılaştırma yapmayın kimseyle böyle.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz daha çok küçüğüz.
Yenileceğiz tabii ki. Evet. Neyse. Şimdi arkadaşlar salata.
Biz Pikachu'yuz.
Aynen öyle.
Pikachu insan, Pikachu'nun insanı hali işte. Öyle düşünün arkadaşlar.
Enerjiyiz bayağı.
Enerji, enerji. Bu nasıl bir enerji?
<laughs> Tamam koyduk.
Sulayayım mı? Hani sula.
Sula. 3, 2, hayır bekle. Sulama. Çok azıcık daha. Arkadaşlar durduruyorum, hemen geliyorum.
Sularsa özür dilerim.
Arkadaşlar şimdi sulama kısmı. Bazı garip kişiler geldi. Bozmaya çalıştı bunu. Bakın.
Ama burada biz varken kimse bir şey yapamaz.
Evet. Hatta bizim bir şey göstereceğiz. Bu bizim yapraklarla yaptığımız bir şey. Gösteririm arkadaşlar. Bir short videosunda. Gitsinler de.
Hey George, versene bor. Arkadaşlar onu takip etmeyin lütfen ya. Saçma sapan bir şarkı yapmışlar, dolanıyorlar ortada.
O bittik.
YouTuber'ım diye.
Kanka YouTuber. 3 milyon abonesi.
Boş ver.
Kardeş.
Lütfen abone olun.
Evet bizimkine aman. Bekle kardeş bekle. Heh böyle iyi. Şap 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 şap.
Bir hata oldu.
Şap şap şap. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Toprakla kapatıyoruz.
Hayır. Kapattık zaten.
Neresini kapattık?
Kanka bu gübre kapanma şeydir. Topraktır bu şu an.
He doğru.
<laughs> Ben birazcık daha koyalım da. Garanti olsun.
Yeter.
Garanti belgesi.
Yeter.
Birazcık yardırdık ama. Özür dilerim Çiçek Han.
He. Buradayım. Burada.
Görüşürüz.
Fidan dikiyoruz. Birazdan.
Şöyle.
Arkadaşlar annem çağırdı. Dikkat etmeyin. Annemi çok seviyoruz. Annelerini seven abone olsun.
Abi git. Öyle bir şey yapmayın. Abone olun. İstemiyorsanız olmayın. Zorlama yoktur.
Zorlama yoktur.
Yoktur.
Ama bari yorum atın işte.
Ha, bir şey yapın.
Abone olmanıza gerek yok. Ama abone olursanız çok mutlu oluruz.
Evet, like da atabilirsiniz. Hatta arkadaşlar 5.
Like. Like yazıyor üstünde. Ona tıklayın.
Evet. Hatta arkadaşlar biliyorsunuz ki 5600 izlenme sayısıyla rekor kıran videom Minecraft menüsü yediğim videomdu. Neden bu kadar like attığınızı bilmiyordum. Sonra fark ettim. Ben size göstermem. Sonra fark ettim. Ben Lava Chicken şarkısını kullandım. O bayağı izleniyor arkadaşlar.
Lezzetli lezzetli.
Arkadaşlar ondan daha çok abone olursanız çok mutlu oluruz.
Evet. Ama izlemeniz de önemlidir. Beni öne çıkarırsınız.
Lütfen bana yorumlarda küfür etmeyin. Ben öylesine söylüyorum yani. Abone olmanıza gerek yok ama çok mutlu oluruz.
Evet. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar 5 gün sonra veya dur ya. Kanka kitapçık nerede?
Kitapçık burada elimde.
Elinde mi? Ver bak. Şimdi arkadaşlar. Bekleyin. Ne kadar? Kaç gündür bekleyeceğiz? Saat süresi, çimenlenme süresi 5-10 gün arkadaşlar. O zamana kadar da ben video atmaya devam edeceğim. O zaman görüşürüz. Al kankacığım.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like. Böyle bir tuş arkadaşlar. Bay bay. Bitti.